Medyaradar'ın yazarı Keskin Kalem, Halk T V ile ilgili çarpıcı bir iddiada bulundu. Medyaradar'da yer alan iddiaya göre, Murat Ağırel Halk T V rejisini basarak bir kişiye kafa attı. Olayın sızmaması için Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu, kamera kayıtlarına el koydu. İşte o çarpıcı iddia. Yalan rüzgarı mı dersiniz? Yok yok Brezilya dizisi mi yoksa? Ya da tam Türk işi entrikalı pembe dizi mi? Halk T V'de yaşananlara artık koyacak bir isim bulamıyorum sırdaşlar. Düşünün, benim gibi düşük çeneli bir dinozor bile çaresiz. Kelimeler tükendi. Diyeceksiniz ki bire deli Keskin Kalem. Yine ne oldu? Ben de isterim medyadan başka kulisler vereyim. Ama Halk T V öyle bir karıştı ki, henüz körelmeyen habercilik refleksim gereği, fikri takip yapma ihtiyacı hissediyorum sırdaşlar. Haftalardır bu garip köşemde, İsmail Küçükkaya transferinin kanalı nasıl karıştırdığını, sinirleri nasıl alt üst ettiğini yazdım, durdum. Bir kez daha tekrarlamayacağım. Durumu bir örnekle anlatacağım. Halk T V'de gerilim o kadar yüksek ki, keskin kulaklarıma gelenlere göre, bir stüdyo konuğu rejiyi basmış. Yazdıklarıma inanamadığınızı tahmin ediyorum ama kaynaklarım sağlam yoldaşlar. Rejiyi basan isim Murat Ağırel. Hedef aldığı isimse Şirin Payzın'ın ekibinden bir editör. Ağırel aleyhime konuşuyor dediği bu isimle bir süredir didişiyormuş. Önceki gün de bu ismin bulunduğu rejiye girmek istemiş. Ancak çık dışarı gibi bir sert tavırla karşılaşınca itiş kakış başlamış. Ağırel yetmemiş, bu kişiye bir de kafa atmış. Görgü tanıkları böyle diyor. Rejideki kameralar bu anları an be an kaydetmiş. Ancak olayın sızmaması için Halk T V'nin sahibi Cafer Mahiroğlu kamera kayıtlarına el koymuş. Herkesi de sıkı sıkıya bunu sakın kimseye anlatmayın, bu rezalet buradan dışarı çıkmayacak diye tembihlemiş. Tabii bu olayla birlikte Mahiroğlu artık kanalda işlerin kontrolden çıkmaya başladığını anlamış. Gerçi ben kendisine buradan defalarca söyledim. Kanal infilak edecek, etmeyin eylemeyin dedim. Ama aa, patron egosu işte diye yazdı.